Fırat Üniversitesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Yaman, kimya bilimine yön veren 100 Türk bilim insanı listesinde yer aldı. Turkish Time dergisi tarafından gerçekleştirilen KİMYA BİLİMİNE YÖN VEREN 100 TÜRK BİLİM İNSANI araştırma kitabının sonuçları yayınlandı. Listede 71. sırada yer alan Fırat Üniversitesi Kimya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Mehmet Yaman, yayınlanan araştırma kitabının yeni nesil bilim insanları için ilham veren bir kaynak olmasının yanı sıra kimya endüstrisi ile kimya bilimi arasında bir köprü oluşturulmasını hedeflediğini belirtti. Doğudaki üniversitelerden Van, Erzurum, Malatya ve Elazığ'dan birer öğretim üyesinin listeye girdiği araştırmanın birinci sırasında Profesör Doktor Aziz Sancar yer aldı. Dergide kimya alanındaki başarılı bilim insanlarının başarı öykülerinin, araştırma alanlarının, bilime ve insanlığa katkılarının ayrıntılı olarak anlatıldığını ifade eden Yaman şunları kaydetti. Özverili bir çalışmanın ürünü olarak ortaya çıkan araştırma kitabı, akademik hayatını kimya ve kimya mühendisliğine adamış birbirinden değerli bilim insanları tek tek araştırılarak hummalı bir çalışmayla hazırlanmıştır. Listeye girmekten büyük bir mutluluk ve onur duydum. Bu gibi başarılar yılların birikimi sonucu mümkün olmaktadır.